Tuhaf da gelmiyor değil bana. Bizim başbakanda iş yok. Başbakan bir kelam kesmez. O bize yardım alamaz. Gidelim biz alalım. Yani siz kendi devletinizi adam yerine koymazsanız da gidip anavatan Türkiye dediğiniz yapıdan bize para ver, biz çok sıkıdayız, bize şunları şunları ver dediğinizde zannederseniz ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ni çiğneyecek, daha size ayrı bir muamele yapacak, yanılırsınız. Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlettir. Gelen misafire gerekli nezaketi her zaman gösterirler. Çünkü Türkiye gibi devletçiliği sonuna kadar yaşayan bir ülkede daima ilişkiler devlet devlet üstünden yapılır. Yani gitti, gitti iş adamlarımız memnun mesut döndüler. Beklesinler bakalım bu 15 gün içerisinde, bir ay içerisinde, 2 ay içerisinde ne olacak? Bu ziyaretten sonra ben pek bir şey çıkacağına ihtimal vermiyorum.